Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Nefes Bahçe'den sesleniyoruz. Bu sabah saatlerinde Sayın Valimiz e, gazetecilerle, basın mensuplarıyla bir kahvaltılı basın toplantısı gerçekleştirdi. E, toplantıda e, Balıkesir'in e, on on üç Ekim tarihleri arasında Ankara'da yapılacak olan tanıtım günleriyle ilgili bilgi verildi. E, Sayın e, Turizm İl Müdürümüz e, Abdullah Soykan bilgi verdi. İsterseniz o e, görüntüleri biraz verelim sizlere. Sonrasında Sayın Valimizle biz e, burada bir program yapacağız.
Şimdi Abdullah Bey on on'la ilgili yapacağımız Ankara'daki etkinlikle ilgili e, kısaca bir bilgi sunacak sizlere.
Ankara Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Balıkesir Tanıtım Günleri için kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu tarihin seçilmesi tabii ki bizim e, plakamızla doğrudan ilgili bir tarih. Yer içinde Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'nin seçilmiş olması, bugüne kadar burada çok güzel bir algının varlığı tabii ki bizi orası için e, Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nin seçilmesi için özellikle katkısı oldu. Tabii biz bu tanıtım günlerimizi daha sonra İstanbul Feshane'de de yapmayı planlıyoruz. Zaten Balıkesir'in tanıtımı için Sayın Valimiz göreve geldiği andan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nden Japonya'ya kadar bütün tanıtım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ondan, onlarla ilgili tabii ki daha sonra tekrar bilgilendirebilirim. Yani bu e, özellikle Ankara'da yaşayan vatandaşlarımıza yönelik, Ankara'da yaşayan hemşerilerimize yönelik bir tanıtım faaliyeti. Buradaki amacımız, yani bu tanıtım faaliyetindeki amacımız Balıkesir'in kültürünü, folklorunu, tarım, gıda ve hayvancılık ürünlerinin hepsini Ankara'ya taşımak. Bunun için Balıkesir Valiliğimizle beraber Balıkesir'deki tüm yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları işbirliği halinde bunu planladık. Ve size takdim ettiğimiz dosyaların içerisinde kısa bir sunum, onun içerisinde bir C D, C D'de Balıkesir Tanıtım Günlerinin amacı, hedefi, hedef kitlemiz onlar var. Bunun dışında Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde üç tane tanıtım merkezi olarak isimlendirdiğimiz alanımız var. otuzdan itibaren başlamak suretiyle hem birinci gün, hem ikinci gün, hem de üçüncü gün konserlerini sunacaklar. Balıkesir Valiliği ve Balıkesir'deki yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşları olarak anlaştık. O Ankara'daki kolaylaştırıcımız olacak ve bu firmanın e, sorumlulukları içerisinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Orada Ankara'daki bütün e, billboardların tamamında değil ama yaklaşık olarak iki yüz billboardda, yüz elli tane rakette bütün Ankara'daki otobüslerin özellikle e, yoğun olarak kullanılan güzergahlarda, otobüs işlerinde, otobüs önlerinde, metroda ve yine C D'nin içerisinde bulabileceğimiz Ankara'da beş tane en fazla e, izleyicisi olan, dinleyicisi olan e, radyolardan beş tanesinde jingle'larımız, Balıkesir'in tanıtım günleriyle ilgili jingle'larımız yer alacak. Ve tabii ki yaklaşık olarak e, on dokuz bin civarındaki Balıkesirli vatandaşımızın da bulunduğu Balıkesirler e, Derneği'nin o anlamda ciddi katkılarının olabileceğini söyleyebilirim.
Gördüğünüz gibi ciddi bir organizasyon. Bu organizasyon sadece Balıkesir Valiliğimizin yaptığı bir organizasyon değil, Balıkesir'in yaptığı bir organizasyon. Komitede belediyemiz var, komitede sanayi odamız var, ticaret odamız, yine ticaret borsamız var. Burada bizlerin sizlerden beklediği, yani herkesten beklediği, elinden gelen katkıyı sağlaması. Ne demek? Mesela bir ulusal basında bir tanıdığınız olur, bir köşe yazısı olabilir, bir reklam şeklinde katkı olabilir veya Balıkesir'imizin değerleri var. Bunlar işte bürokratlar olabilir, siyasetçi olabilir. Onlara ulaştığınızda yani biz size davetiye verip onlara dahi oraya davet etmeniz, bir sanatçıyı davet etmeniz dahi büyük bir katkı. Aynı zamanda tabii ki bu alanın bir formatı var ama içerik tamamen bize ait. Daha biraz da vaktimiz var. Bir on gün gibi. İçeriğine de katkı sağlayabilirsiniz. Dosyalarda gözüküyor. Şöyle yapsaydık daha iyi olabilir diyebilirsiniz. Burada tamamen amaç hem sadece Balıkesirli hemşerilerimize dört gün boyunca e, memleketlerinden esintiler oluşturmak değil, aynı zamanda Balıkesir'imizi Ankara'da, Ankara başkentimiz siyasetiyle, bürokratıyla, basınıyla, ticaretiyle önemli bir yer, doğru tanıtımı sağlamak. Bunu da inşallah başaracağımızı zannediyorum. Ancak dediğim gibi gerçekten zor bir organizasyon. Bu hususta fedakarlık yapmak gerekiyor. Ee, basın olarak da Balıkesir basını tarihi olan güçlü bir basın. Orada olması gerektiği gibi de bulunması bizler için de önemli. Zaten bu hususta bir kontenjan koyup ulaşımdır, kalma yeridir, <clears throat> bu tür hususlarda da arkadaşlar sizlere yardımcı olacak. Ancak yıllardan beri orası bu amaçla kullanılıyor. Sekizincisini, dokuzuncusunu yapan iller var. Ee, bizim düşüncemiz e, bu işte başarılı olursak olacağımıza inanıyorum. Devam ettirmek, ancak özellikle bundan sonraki süreçte İstanbul ağırlıklı, özellikle Feshane ağırlıklı çalışmak istiyoruz. Çünkü e, bizim on dokuz bin küsur Ankara'da Balıkesirli hemşerimiz var. Ama bunun çok çok daha fazlası İstanbul'da var. Kaldı ki bu bir aynı zamanda da tanıtım e, faaliyeti. Değerini tanıtacak, satış yapılabilecek, hediyeler dağıtılabilecek. Bunu şeye yetiştirmeye çalışıyoruz. on ona yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama yetişmezse de o gerçekten ben önemli bir organizasyon olacağına inanıyorum. Çünkü her yere gidebilecek, her yerde zeytinyağı satabileceğiz, kolonyamızı, sabunumuzu, höşmerimizi. O yıl boyunca sürebilecek, yani yaz, kış demeden kışın işte Antalya'ya gidebilecek. Hatta biraz zorlarsak yani yurt dışı bile mümkün mü? Mümkün, yapılabilir. Böyle de bir faaliyetimiz var inşallah.
Evet sevgili seyirciler, basın toplantısında e, il müdürümüz e, Abdullah Soykan tarafından bilgi verildi ve Sayın Valimiz de soruları cevaplandırdı. Biz de şimdi e, programımızda birkaç soru yönelteceğiz. Sayın Valim, e, ilk oluyor dediniz basın toplantısında, e, Balıkesir dışında ilk oluyor dediniz. E, o anlamda e, isterseniz birkaç cümle alayım.
Evet. Ee, öncelikle e, Balıkesir Valiliğine başlayalı bir yılı doldurduk ve basın mensubu arkadaşlarla ikinci defa kahvaltıda toplu olarak bir araya gelmiş olduk.
Evet.
Ee, tabii Ankara Kültür Merkezi e, vilayetlerin e, dört gün boyunca kendilerini tanıtma, değerlerini tanıtma, hemşerileriyle buluşma imkanı e, sağlayan bir alan. Bu kapsamda da e, birçok ilimiz e, bu faaliyeti başarıyla yürüttüğünü gördük. Bazı illerimiz sekizincisini, dokuzuncusunu yaptığını gördük. Bu kapsamda Balıkesir olarak da bu tür bir tanıtıma ihtiyacımız olduğunu arkadaşlarla yaptığımız değerlendirmede hissettik. Ve e, valiliğimiz, belediyemiz, e, sanayi odamız, ticaret odamız ve borsamız, kalkınma ajansımız ve diğer e, kuruluşlarla beraber komite oluşturup yaklaşık e, beş aydır, altı aydır e, bu tür bir hazırlık yapıyoruz. İnşallah on onda başlayıp on üçünde son bulacak e, Kurban Bayramı'nın arefesinde dört gün boyunca Balıkesir'i Ankara'ya e, taşıma imkanımız olacak.
Evet. Sayın Valim, siz e, uzun yıllar Ankara'da kaldınız. Siz de oradaki yapılan illerin tanıtım günlerini. Ben de tesadüfen Erzurum e, günlerini gezmiştim. E, gerçekten de bu Ankaralılar çok ilgi gösteriyor. Bir kere onu e, sadece Erzurumlar, sadece Balıkesirler anlamında değil. Ee, Ankara'da bulunanlar e, otantik onların ürünlerini veya işte yiyeceklerini alma amaçlı da geliyorlar, geziyorlar da. O anlamda da çok önemli gibi geliyor bana.
Evet, Ankaralı bu işe alışkın, e, takip ediyorlar. Şehirlerin Hem tanımak açısından hem değerlerini gerek satın almak, gerek tatmak, gerekse görmek açısından yoğun ilgi oluşturuyor. Çok merkezi bir yer, tanınmış bir yer. E, bu kapsamda da ben Balıkesir'in e, oldukça Ankara'da ilgi göreceğine inanıyorum. Şöyle ki zaten bizim e, Körfezimiz turizm alanımıza daha çok Ankara ve İç Anadolu, Eskişehirli vatandaşlarımız ilgi göstermekte. Yine An- e, Ankaralı hemşerilerimiz, Ankara'da oturan e, vatandaşlarımız öz- özellikle zeytinyağına çok yoğun ilgi göstereceklerini zannediyorum.
Evet. Özellikle zeytinyağı diyorsunuz. Evet. Şimdi e, Ankara'da ne kadar e, çevremiz, ne kadar bürokratımız, ne kadar işte genel müdürümüz, daire müdürümüz olursa e, Balıkesir'e yansıması da o nispette olduğu eskiden beri söylene gelir. Bütün bunlar da onları arttırıcı yönde e, bir katkı sağlayacaktır, değil mi Sayın Valim?
Kesinlikle her şeyden önce Ankara'da bizim on dokuz bin küsür hemşerimiz var. Balıkesirliler yaşıyor. Ee, bir kere hemşerilerimizin memleketlerinden e, esintiler görmesi, memleketlerinin değerlerini Ankara'da görmesi çok çok anlamlı. Bunun yanında tabii Balıkesir'imiz gerçekten çok ciddi dinamiklere sahip ve hızlı bir kalkınma e, arefesinde. Bu kapsamda da baktığınızda e, zamanlama açısından da çok uygun. Balıkesir'in imkanlarını, dinamiklerini Ankara, Ankara'daki vatandaşlarımıza, bürokratlara, siyasilere, hatta yabancı elçiliklere, konsolosluklara tanıtma imkanı bulacağız.
Evet. Bir de e, toplantının son bölümünde e, o bizim haberlerde çok kısa olacağı için yer veremeyiz belki. O konudan da bahsedelim istiyorum. Bir tanıtma tırından bahsettiniz. Balıkesir ve Balıkesir ürünlerini, Balıkesir'le ilgili e, işte neyse turizm alanında, bütün alanlarda o nasıl bir şey olacak?
O da yaklaşık beş altı ay önce gündeme gelmişti. E, Balgüç Vakfımız, biliyorsunuz bu vakıfta yine valilik, belediye, odalarımız, borsamız aktif olarak rol oynuyor. Balıkesir'imizin tanıtıma ihtiyacı var. Ee, Balıkesir yatırıma açık bir şehir. Turizm yönünden geleceği olan bir şehir. Tarım ve hayvancılık değerlerimiz zaten çok üst seviyede. Türkiye'yi besleyen şehir. Bunların tanıtımı ve e, reklamı ve satışı açısından bir tanıtım tırı gündeme geldi. Bununla ilgili Kalkınma Ajansımıza proje sunuldu ve şu anda hayata geçiyor. E, tırım, tır alındı, kasası uygun hale getiriliyor. Bu tırla beraber tabii ki e, elektronik billboarduyla Balıkesir'imizin değerleri yansıtılacak. Bunun yanında ürünlerimiz orada gerek satışa gerekse promosyon amaçlı Türkiye'nin her yerine götürme imkanımız olacak. İnşallah gayretimiz on ona yetişmesi, yetişmese bile E, tırın faaliyeti, tanıtım tırın faaliyeti on iki ay boyunca Türkiye'nin çeşitli illerinde, şehir merkezlerinde Balıkesir'imizi tanıtma fırsatı verecek.
Evet. Bu arada tabii ki e, gazeteciler de e, gidecek, basın mensupları da gidecek ve orada e, amaç aslında tabii ki e, Balıkesir'i Balıkesirlilere de tanıtmak ama Balıkesirlerle buluşmak ama daha çok Balıkesir dışındaki insanlara.
Aynen, aynen öyle. Bu tür organizasyonlar her şeyden önce hemşerilerimizle bir buluşma, kucaklaşma organizasyonu. Bu bile başlı başına önemli. Ancak bundan daha önemli e, Balıkesir'imizi tanıtmak, ekonomisine katkı sağlamak, turizmine katkı sağlamak, Balıkesir'imizin olması gerektiği yerde olmasını sağlamak. Bu gerek ekonomide, gerek siyasette ve diğer alanlarda katkı sağlamak.
Evet. Peki Sayın Valim, şimdi e, o toplantıdan da vereceğimiz için fazla e, vaktinizi de almak istemiyorum. E, şimdi bir yıl oldu dediniz Balıkesir'le ilgili. İsterseniz şöyle bir değerlendirmenizi de esas o konuda da bir değerlendirmenizi alayım. Evet.
Evet, artık Balıkesirli olduk. Zaten ilk günde Balıkesirliyiz diyorduk. Gerçekten Balıkesir insanın kendini bulduğu bir şehir, huzur duyduğu bir şehir. İnsanlar Balıkesir'de gerçekten huzur içerisinde yaşıyor. O üç beş günlük tatilde bile dinleniyor. Balıkesir'i tanıtmak bu açıdan da önemli. Özellikle Ankara memur ve işçi şehri, yoğun çalışma gündeminde. Biz Balıkesir'i yeterince tanıttığımızda özellikle İç Anadolu'daki insanlarımızın üç beş gün de olsa, on gün de olsa kendilerini dinleyebilecekleri bir şehir. Tabii bir yıl iyi bir süre. Bir yıl, bir yılı doldurduk. Balıkesir'i daha yakından tanıma imkanı olduk. Yavaş yavaş projelerimiz netleşti. Tabii ki buradaki temel amacımız kamu hizmetini en iyi şekilde insanımıza sunmak. Devlet artık vatandaşın hizmetkarı. Bu algı son yedi sekiz senedir e, bürokraside kabul olan bir algı. Kamu hizmetini vatandaşımıza en iyi şekilde sunmak, aynı zamanda bu şehrin kalkınması ve gelişmesi için yapılması gereken her şeyi yapmak. Bu da her şeyden önce yerel dinamiklerin koordine edilmesi, işbirliği içerisine sokulması. Elimizden geldiği kadar bunun gayreti ve çabası içerisinde olacağız. Bunun tabii sonuçlarını, meyvelerini görüyoruz. Dün için yabancı sermaye gündemde yokken bugün artık heyetler halinde Balıkesir'e Yabancı sermaye e, akışı söz konusu. Bunun ilk meyvesini biliyorsunuz, e, Çinli bir yatırımcıyla aldık. Bugün yarın fabrikalarının temelini atacaklar. İnşallah şu anda Güney Kore'dir, yine Japon'dur, Çin, Avrupalı yabancı sermaye bölgemizde yatırım imkanları ar- arıyor. Bugün itibariyle bölgemiz Türkiye'nin yatırım için en uygun alanlarından biri. Gerek lojistik olsun, gerekse e, imkanlar açısından, değerler açısından olsun en uygun alan. Biz bunu planlı olarak, bilinçli olarak sanayileşirken aynı zamanda hala yaşanabilir bir şehir olmasını devam ettirmek. Yani hem sanayi şehri, hem bir tarım hayvancılık şehri, hem bir turizm şehrini beraber oluşturmak. Tabii ki bu önümüzde Balıkesir açısından fırsatlar var. Büyük şehir büyük bir fırsat. Evet. Büyük şehirle beraber merkezden, yerinden planlayıp güçlü bir bütçeyle bu söylediklerimizi hayata geçirme imkanımız olacak inşallah.
Bir de siz eğitime çok önem veriyorsunuz. Bu yıl eğitimde de e, yüzümüzü güldüren e, açıklamalar, e, daha doğrusu işte çocuklarımızın aldığı başarılarıyla ilgili yapılan açıklamalar yüzümüzü güldürdü. Örneğin hiç unutmuyorum, sadece Sırrı Yırcalı'dan kırk sekiz tane tıp fakültesi çıktı Sayın Valim. O eğitim, eğitim, eğitim dediğiniz e, nokta bu. Ne olacak? İlk üç diyorsunuz hep.
Evet, yine diyoruz eğitim. Birinci evet. işimiz eğitim. Evet. Ee, eğitimi hallettikten sonra kalkınma beraberinde gelecek, huzur beraberinde gelecek, refah beraberinde gelecek. Her şeyin başı eğitim. Bu açıdan da Balıkesir olarak bir mazeretimiz yok. İnşallah yeni bir heyecan başladı. Yeniden başladık. Ee, önümüzdeki süreçte de e, bu çok kısa sürede e, fark edilecek. Bu yıl da fark etti başarı. Önümüzdeki yıl biraz daha farklı olacak. Bu yıl itibariyle bir performans denetimi bahsetmiştim daha önce. Sonuçlanmak üzere e, okul müdürlerimiz ve ilçe milli eğitim müdürlerimize yönelik bir çalışma. Bununla ilgili gerek vatandaşlarımızla görüştük, öğrencilerle görüştük, okul aile birlikleriyle görüştük, öğretmenlerle görüştük, sendikalarla görüştük. Önümüzdeki süreçte yani projenin temel amacı başarılı bir okul müdüründen ne bekliyoruz? Biz bunları belirledik ve okul müdürlerimize tebliğ edeceğiz ve yıl sonunda bunları ne kadar başarılılar göreceğiz. Başarısı olanlar kenara çekilecek, başarılı olanlarla devam edeceğiz. Bu özellikle bizim eğitimde e, sıçramamıza neden olacağına inanıyorum. Çünkü Balıkesir olarak gerçekten eğitimde başarısızlığa tahammülümüz yok.
Veliler olarak ve hiçbir de bahanemiz yok. Öyleyse yeni bir heyecan, yeni bir başlangıçla bu başarıyı ben kısa sürede elde edeceğimize inanıyorum.
Peki son sorum Balıkesirspor olsun. Balıkesirspor bağlantılı e, stat ışıklandırması olsun. E, toplantıda da değinildi ama bizim programımızda da yer verelim. E, zannediyorum bir müteahhitin geri çekilmesinden kaynaklanan bir erteleme söz konusu olmuş. Sizden onu da dinleyelim ve programı kapatalım.
Evet, bu basit bir teferruat ama inşallah kısa sürede gece maçlarını da Balıkesir görecek. İnşallah ben inanıyorum ki Balıkesir, Balıkesir Spor, Balıkesir'in bir gururu olacak. Çok güzel gidiyor. Nazar değmesin. Hedefimiz zaten Süper Lig'ti. Süper Lig hayal değil. Süper Lig'e girdiğimizde Balıkesir'in tanıtımıdır. Ee, Balıkesir'in yerel dinamiklerin hareket geçmesidir, ekonomisidir. Her alanda çok ciddi değişimler söz konusu olacak. Ancak bunun için tabii her Balıkesirli'nin buna inanması lazım. Maddi ve manevi olarak Balıkesir sporumuza destek vermesi lazım. O zaman sahanın ışıklandırmasından değil, yeni modern bir stat'tan e, konuşuyor olacağız. İnşallah e, gelecek e, süreçte e, bu gayret ve çaba içerisinde olursak, Balıkesir Spor'a yeterince destek verirsek, e, Süper Lig'de oynayan bir Balıkesir sporumuz olabileceğine inanıyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Özellikle bu Balıkesir Tanıtım Günleri e, konusunda da başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlümüzce olur diyorum.
İnşallah Balıkesir Tanıtım Günleri e, Balıkesirliler olarak beraber yaptığımız şehir dışındaki ilk organizasyonlardan biri. Bu açıdan da önemli. Ben tüm Balıkesirlerimizden bu e, faaliyete destek olmalarını bekliyorum. Zaten de oluyorlar. Ben gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah yarınlarımız çok daha güzel, çok daha huzurlu, çok daha müreffeh içerisinde olacak. Ben tüm vatandaşlarımızı sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Peki, tekrar teşekkürler. Sevgili seyirciler, Ankara'da yapılacak Balıkesir Tanıtım Günleri e, konusunda bugün e, Sayın Valimiz hem de artık bundan sonra e, zaman zaman yapacağı basın toplantılarından biriydi. E, Balıkesir Tanıtım Günlerine işte başta Sayın Vali Yardımcılarımız Selda Dural, Nusret Şahin ve İl Müdürümüz Abdullah Soykan e, günlerden beri e, bu konuda gayret gösteriyorlar. Hazırlıklar tamam. İnşallah her şey gönlümüzce olur diyoruz ve böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.